Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in sevilen oyuncularının tatilden yepyeni görüntülerini paylaşmaya devam ediyoruz. İşte arkadaşlar, oyuncularımız tatildeler ve sık sık hayranları için yeni fotoğraf ve videolar paylaşıyorlar. Tabii ben de hemen sizlere iletiyorum. Tatil başlar başlamaz herkes ayrıldı ve tabii ki yeni sezon için enerji toplamaya başladı. İşte sizler için Sinem Ünsal'ın, Ozan Akbaba'nın ve diğer tüm oyuncularımızın birbirinden özel samimi tatil görüntüleri. Eğer bu tarz görüntülerden memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.